Selamlar değerli dostlar. TikTok Lite hesabınızda takip etmiş olduğunuz kullanıcıları kimse görmesin istiyorsanız bunu nasıl e, gizleyebilirsiniz veya diğer kullanıcılardan engelleyebilirsiniz, bunu göstereceğim. Şu anda uygulamada sağ altta profilimizdeyken sağ üstteki üç noktaya tıklayıp ayarlar ve gizliliğe geleceğiz. Burada en başta hesaptan gizlilik, daha sonra aşağıda etkileşimlerden de karşımıza gördüğünüz gibi takip ediliyor listesi karşımıza çıktı. Bu kısımda da takip edilen listenizin herkese açık olarak gösterip göstermeyeceğini seçin diyor. Burada eğer sizler takipçileri seçerseniz sizi takip eden kullanıcılar sizin takip ettiğiniz kişilerin tamamını görüntüleyebilir. Ama burada sizler yalnızca sizi seçerseniz burada e, aşağıda da yazdığı gibi yalnızca ben seçeneğini seçerseniz diğer kullanıcılar yalnızca ortak arkadaşları görür diyor. Yani sizin ortak e, TikTok hesabınızda eklediğiniz arkadaşlarınızı görüntüleyebilir. Onun dışında hiç kimseyi e, görüntüleyemiyor. Bu şekilde yalnızca sizi seçtiğinizde diğer kullanıcılardan takip e, ettiğiniz kişilerdeki listeyi bu şekilde gizlemiş oluyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsınız. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.